Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu Yaşam Memnuniyeti Araştırması sonuçlarını açıkladı. Araştırma sonuçlarına göre kadın, erkek ve toplam nüfusun mutluluk düzeyinin şu şekilde olduğu görüldü. Kadınlarda çok mutlu olanların oranı %5.3, mutlu olanların oranı %47, mutluluk düzeyi orta olanların oranı %34.6, mutsuz olanların oranı %9.7 olarak gerçekleşti. Çok mutsuz olanların oranı ise %3.4 olduğu görüldü. Erkeklerde çok mutlu olanların oranı %5.1, mutlu olanların oranı %41.8, mutluluk düzeyi orta olanların oranı %37.1, mutsuz olanların oranı ise %12.1 olarak gerçekleşti. Erkeklerde çok mutsuz olanların oranı ise %3.9. Toplam nüfusta ise çok mutlu olanların oranı %5.2, mutlu olanların oranı %44.4, mutluluk düzeyi orta olanların oranı %35.9, mutsuz olanların oranı %10.9 olarak gerçekleşti. Toplam nüfusta çok mutsuz olanların oranı ise %3.6. Türkiye İstatistik Kurumu verileri sonucunda ülkemizde cinsiyete göre genel mutluluk düzeyi videosu ile sizlerleydik. Siz de yaşam memnuniyeti durumunuzu yorumlara ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.